Evet. Şimdi bilgisayarıma tıkladım. Burada bakın sağ tıklıyorum. Özellikler diyorum. Şurada diski temizle yazan eleman nedir? Butondur değil mi? Yani üzerine tıklarsınız, elinizi çektiğiniz anda tetiklenir. Şunlar gene buton benzeri özellikler. Şurada veri girişi yaptığımız bir alan var. Hep kullandığımız şeyler bunlar. Şurada mesela gelelim. Ara diyor. Buraya bir şey yazın diyor. Metin kutusu. Hep içerisine metin girdiğimiz kutular. Oturum açarken bir yere, kullanıcı adı şifre istediği yerler hep metin kutuları. Metin kutusunu unutmayın arkadaşlar. Burada ben bir şey daha göstereceğim size. Mesela IP ayarlaması yaptığımız IP ayarlaması için kullandığımız metin kutusu. Biraz önceki metin kutusunu hatırlıyor musunuz? Aradakini. Şu. Bunun içerisine bir şeyler yazıyorsunuz. Hiçbir kural yok. Devam ediyorsunuz, gidiyorsunuz. Ama burada bakın 3 hane yazdığınız zaman ne yapıyor sizi? Bir sonraki dijite atıyor. Çünkü IP adresi biliyorsunuz. IP adresi maksimum 255 olabilir. Yani her bir haneye 255 yazabilirsiniz. Çünkü IP adresinin boyutu ne kadardır? 4 byte'tır değil mi? Yani şu 1 byte, bu 1 byte, bu 1 byte, bu 1 byte. Adam işte bu metin kutusunu öyle yapmış ki sen istesen de buraya 300 giremiyorsun. Adam onun kontrolünü yapmış. Ve 56 yazdın. Noktaya bastığın zaman da otomatik olarak buraya kendisi geçiyor. Şimdi siz Windows'u siz yazıyorsunuz. Düşünün. Siz programlayacaksınız bu ortamı. IP girilen metin kutusuyla şurada arama yaptığınız metin kutusu arasında bir ilişki yok mu? Yani aslında bunlar aynı kontroller. Aynı kontroller gibi. Görünümü, yapısı, ikisinde de içine bir şeyler yazıyorsunuz. Temel özellikleri var yani ortak. Ama farkları da var. Farkı da bu. İşte Windows'u yazarken adamlar şöyle yapmışlar. Demişler ki biz madem ki Bütün veri girişi yapılan yerler, veri girilmesine imkan tanımak, verinin silinmesini sağlamak ve şöyle grafiksel bir yapı sunmak gibi ortak özelliklere sahip. O zaman bir tane bunların şablonunu yazarız. O kontrolden türetiriz. Alıp alıp yenilerini yaparız demişler. Mantık bu. Öyle ki siz Excel'i açtığınız zaman şurada şimdi Excel'i açtım. Bir tane metin kutusu ekliyorum buraya. İşte sizin orada arama yaptığınız metin kutusuyla bunun arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Aynı kontrol. Ha, bir tane buton ekleyeyim. Ha, bu da tamam butonlarının aynısı. Bunun da bir farkı yok. Ya, butona çift tıklayınca şuradan bu enter alışkanlığı C Sharp'tan geliyor. Şimdi şuna çift tıklayınca ne olması lazım? Buraya bu yazıyı yazması lazım. Buraya yazıyor yazıyı. Ha, eğer bu metin kutusu böyle bir kütüphane olarak saklanmıyor olsaydı, yani daha doğrusu somut bir nesne gibi bir yerlerde saklanmıyor olsaydı ben bunu nasıl burada kullanacaktım Excel'in içinde? Kullanamayacaktım. Siz her program için yeniden metin kutusu yazmak zorunda kalacaktınız. İşte nesne dayalı programa yaklaşım bunu söylüyor size. Sen diyor çok kullanacağın şeyleri diyor bir kütüphanede topla, o kütüphaneden kullan, üzerine ekleme yap diyor. Ha, mesela siz şu metin kutusu elinizde, siz arka planı şurası gölgeli bir metin kutusu elde etmek için ne yaparsınız sadece? Var olanı alırsınız, buraya gölge eklersiniz. Bitti. Ama bu bir nesne olarak saklanmıyor olsa siz önce şu metin kutusunun genel hatlarını çizeceksiniz. Sonra bir de buraya gölge ekleyeceksiniz. Aynı işlemi tekrar tekrar yapacaksınız. Nesneye dayalı programa yaklaşımı bu. Son bir kısım kaldı. Onu da bitirip uygulamalarımıza geçelim. Şuradan programlama nedir?
Burada anlatmışım ben. Burada ben şunu örnek vermişim. Bilgisayarın tanımını ifade eden bilgisayar adı metin kutusunu. Bunu biliyoruz. Burada da paylaşımı açarken bir klasörü size çıkan iletişim penceresindeki metin kutusu. İkisinin arasında hiçbir fark yok. Dolayısıyla aynı şeyi bir daha bunun içinde yazmaya gerek var mı? Yok. Aynı şeyi kullanmışlar burada da. İşte bunlar da arkadaşlar bilgisayarımızın sistem klasörünün altında saklanmış DLL olarak veya OCX olarak. Yani kütüphane dosyaları bunlar. Ha, bunlar kod. Ama çalıştıkları zaman anlamlı bir şey oluyorlar. Ne oluyorlar? Text box'ta text box oluyor. Butonsa buton oluyor. Ama bunlar kod dosyaları, DLL dosyaları. Bilgisayarınızı açarsınız bazen der ki şu DLL bulunamadı. Lütfen yüklendiğinden, doğru yüklendiğinden emin olun der. Veya programı kurarsınız. Aslında o program sizin Windows'un yapısındaki DLL'leri kullanıyordur. Hani Windows'un resim ve fax görüntüleyicisi var ya. Sizin programınız fotoğraf çeken bir programdır. Kameradan fotoğraf çekiyordur. Ama aslında ne yapıyordur arka planda? Windows'un kendi şeylerini kullanıyordur. O fotoğraf çekme sistemlerini, kütüphanelerini. DLL mantığı bunun için de güzel bir mantık. Ofisi düşünün. Excel'de yaptığınız işlemi Word'de de yapabiliyorsunuz. Veya Word sayfasını kopyalayıp Excel'e yapıştırabiliyorsunuz. Ne yapıyor? Aslında orada Excel'in içinde küçük bir modül halinde Word'u çalıştırıyor. Biz de mesela bu yazılmış DLL dosyasını kullanmak istesek ne yapacağız? Kendi kodumuza onu dahil edeceğiz. Zaten tüm dillerde herkes aşağı yukarı bir dilde uğraşmış burada. Tüm dillerde kütüphane kullanımı vardır. Mesela Pascal kullananlar için söylüyorum. Uses CLT dersiniz. Ekran kütüphanesini açarsınız sisteme. Include Conio H değil mi? Studio H şeyde C'de. Her dilde var bunlar. Ha belki görsel dillerde sizden gizlenmiştir ama onlarda da var yani. Klasik diller programın çıktısını exe veya com formatına çeviriyor. Makine koduna çeviriyor.
Ama o işletim sistemin kurallarına göre derleyip o işletim sistemini de ona göre çalıştırıyor. Hani dedik ya, her işlemci birbirinden farklılık arz eder. Şurada ben biraz daha somut bir örnek vermeye çalıştım arkadaşlar. Burada bir Pascal programı var. Bu Pascal programı CRT kütüphanesini kullanıyor ve yaptığı iş ekrana ben bir Pascal programıyım yazmak. Şimdi aşamaları göreceksiniz. Buradaki kod compile aşamasından compiler'dan geçtikten sonra şu hale dönüşecek. Makine koduna çevrilecek ve siz ekranda programın çalışmasının sonucunu göreceksiniz. Şu hale dönüştü. Compile edildikten sonra işlemcide işletiliyor bunlar. Yani kodlar belli bir sıraya göre hani o an nereyle ilgili kod çalışıyorsa siz programın o kısmını sonucunu görüyorsunuz. Bu klasik programlama dillerinin yaklaşımı. Şurada son kez bir çizelim. Bundan sonra şunu kapatalım. Görünüm diyelim. Tam ekran. Klasik dillerde ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir. Klasik dillerde kodu yazıyoruz. Kod dediğimiz şey bir metin belgesi. Aynı Word'de yazdığınız bir metin gibi veya e-mail gönderirken yazdığınız metin gibi hiçbir anlam ifade etmiyor. Biraz önce gördüğünüz user CRT'li satırlar vardı ya, onlar kod. Kodun anlamlı hale gelebilmesi için makine koduna çevrilmesi lazım. Bu aşamaya biz compile aşaması diyoruz. Kod compiler'dan geçiyor. Neye dönüştürülüyor? Exe veya COM'a çevriliyor. Artık bu üzerine çift tıkladığınız zaman çalışabilir bir dosya. Niye? Çünkü bu işlemcinin anladığı dil. Nasıl çalıştırılıyor peki?
Programlar işlemcide çalıştırılmaz arkadaşlar. Programlar aslında RAM'de çalışırlar. Ama olan işletilecek komut işlemcide çalıştırılıp sonuç buraya alınır. Mesela şuraya da işlemciyi koyalım. Çıktıyı elde ettiniz. Diyelim ki winamp.exe bu dosya. Winamp programının exe dosyası. Programın aşamaları bunlar. İşletilecek komutlar. İş parçacıkları. Şu parçacık alınıyor. İşlemciye gönderiliyor. Sonuç burada yerine yazılıyor. Bu parçacık alınıyor. Sırayla komutlar işletiliyor. Aslında bilgisayarlar aynı anda bir komut işletebilir. Yani şöyle bir şey aslında imkansız. Hani siz Word'de yazı yazarken müzik dinliyorsunuz ya. Aslında böyle bir şey yok. Sadece işlemciler çok hızlı çalıştığı için siz aradaki gecikmeyi fark etmiyorsunuz. Yani aslında şurada Winamp var, burada Word var, şurada başka bir şey var, aşağıda açık. Şunun bir birim işlemini tamamladıktan sonra hemen bundan alıyor. Sonra hemen bundan alıyor. Siz o aradaki hız çok fazla olduğu için, çok hızlı olduğu için fark etmiyorsunuz. Hani diyorlar ya çift çekirdekli işlemci. Ne demek çift çekirdekli işlemci? Aynı anda iki prosesi birden alabilen işlemci demek. Aynı anda bir işlemi bir proses alabilir normalde. Ama içinde fiziksel olarak iki tane çekirdek varsa iki tane prosesi alıp işleyebilir. Uyumlu yazılmış yazılımda iki kata yakın performans artışı sağlanır değil mi bu sayede? Aynı anda iki işlem birden yapıyor. Tamam mı arkadaşlar? Klasik diller bu şekilde. .NET'i inceleyeceğiz. .NET ve Java'yı inceleyeceğiz daha doğrusu. Java ve .NET nasıl yapıyor bu işi? Ha, şunu da söyleyelim hemen. Klasik dillerde bu compile aşamasında üretilen exe bu işletim sisteminin kurallarında oluşturulduğu için yani örneğin Visual Basic'le uğraşıyorsanız Linux için Visual Basic programı yazma şansınız yok. Çünkü Visual Basic Windows ortamında çalışan bir dil. Windows'a göre derleme yapabiliyor. Öyle söyleyelim. O sebepten dolayı hani bunun compiler'ı, Visual Basic'in compiler'ı Windows compiler'ı olduğu için çıktısı da Windows çıktısı oluyor. Dolayısıyla siz bu exe'yi Linux işletim sisteminde çalıştıramıyorsunuz. Tam tersi mesela Python diye bir dil var. Duydunuz mu hiç?
Python şöyle mi yazılıyor?
Şey var gene.
Evet. Python diye bir dil var. Bu da Linux'cuların dili. O da Linux'un compiler'ında dönüştürüldüğü için ne yapamıyorsunuz? Onu da şeyde kullanamıyorsunuz. Windows ortamında mesela. Hani emülatörler vardır. Kullandırır ama normal şartlarda kullanamıyorsunuz. Hani compiler işletim sisteminden bağımsız değil. Visual Basic'ciyseniz Windows'cusunuz demektir. Bu o demek oluyor. Ama işte .NET ve Java'da iş biraz değişiyor. Hani bu ihtiyaç, bu sıkıntı görülmüş. Şimdi siz mesela düşünün, yıllarınızı veriyorsunuz, Visual Basic öğreniyorsunuz. Sonra kurumunuz Linux'ta çalışmaya başlıyor. Ve kendi personelini zorluyor Linux öğrenmesi için. Bu mantıklı bir şey değil. Yani belli bir zaman sonra artık hani öğrenmek o kadar zor geliyor ki insana. Hani yepyeni düşünün. Windows'sunuz ya siz. Ertesi gün dediler ki bilgisayarınıza format attılar, Linux kurdular. Bundan sonra sen bu işletim sistemini kullanacaksın dediler. Ne kadar zor gelir? Aynı şeyi düşünün işte. Bu duruma uyarlayın arkadaşlar. Siz yıllarca Visual Basic kodu yazmışsınız. Bir gün birisi geliyor diyor ki siz bundan sonra Pythoncusunuz diyor. Python öğreneceksiniz. Ha, şöyle bir şey olsa, benim hangi dilde yazdığım önemli olmasa, hani onun yükü benim üzerimde olmasa, her dilde yazsam, her ortamda çalışsam, güzel olmaz mı? Hani Linux'cuların bir sözü var. Pardon, Java'cıların bir sözü var. Diyorlar ki once write diyorlar. Yanlış söylüyorsam düzeltin arkadaşlar. Once write, run everywhere diyorlar. Bir kere yaz, her yerde çalıştır. Şimdi Linux'ta da Java kodu çalışıyor. Windows'ta da çalışıyor. Bunu güçlü yapan ne? Şimdi hemen Java'dan bahsedeceğim. Şimdi nerede kalmışsın? Gene tabii ki kod var. Kodu biz yazacağız. Hani ondan kurtuluş yok. Java kodunu sen yaz diyor. Java kodunu bir defa derliyor.
Bu kodu neye çeviriyor? Binary bir ara dile çeviriyor Java kodunu. Yani sizin yazdığınız kodu bir defa derliyor, binary bir formata çeviriyor. Şurada Windows makinesi var. Şurada Linux makinesi var. Ve işletim sistemi için küçük bir programcık yazıyor. O programın amacı da buradaki kodu alıp bu işletim sisteminin anlayacağı exe dosyaya çevirmek. Anlatabildim mi? Mesela şurada Windows için onu biliyorsunuz siz aslında. Hani Java oyunları için oynamak için sitelere girdiğiniz zaman size diyor ki Java Virtual Machine yüklü mü diyor makinenizde diyor. Hiç denk geldiniz mi Java Virtual Machine? Java sanal makinesi arkadaşlar. Java Virtual Machine programı ne yapıyor? Şuradaki binary kodu alıp neye çeviriyor? Bunun exe'sine çeviriyor mesela. Linux için ne yapıyor? Bir tane de Linux için var. Hadi bunu da biz sallayalım. Diyelim ki Linux Virtual Machine diyelim. Bu binary formattaki kodu alıyor. Linux için o executable dosyaya çeviriyor. Yani Linux'un makine koduna çeviriyor. Dolayısıyla artık nihai kod her iki işletim sistemi içinde çalışabilir kod olduğu için bir sıkıntı çıkmıyor. Ha, burada biraz önceki durumla ne gibi bir farklılık var? Burada aslında hani çok böyle aman aman bir keşif yok arkadaşlar. Burada yapılan iş derleme sayısını ikiye çıkarmak. Biraz öncekinde bir derleme vardı değil mi? O dil için derleniyor, o işletim sistemi için derleniyor. Ama burada biraz daha global bir koda çevriliyor. Ve yükü işletim sistemine yüklüyor. Yani kendisi bir emülatör yazıyor. Şuradaki kodu alıp yorumlayıp buna uygun hale getiriyor. Bu da buna uygun hale getiriyor.
Gene bir sürü iş var ama bu sefer yükü kodlayıcıdan alıyor. Avantaj burada. Yani ben kodlayıcı olarak Java için ayrı bir, pardon, Linux için ayrı bir dil, Windows için ayrı bir dil kullanmak zorunda kalmıyorum. Benim kullandığım dil Java. Ben ister şunu yazarken de ister Linux'ta yazarım, ister Windows'ta yazarım. Önemli olan ne benim için? Şu koda çevirmek. Şu koda çeviriyorum. Artık bundan sonraki kısım beni ilgilendirmez. Bundan sonraki kısım benim kullandığım dili destekleyen firmaya ait. O firma Windows için şunu yazacak, Linux için bunu yazacak. Ben bunu bilirim. Ha, o firma hadi bir de Unix için bu kod çalışsın istese ne yapacak? Bir de Linux için. Buna da UVM diyelim. Bir de Linux için yazacak bunu. Doğru mu? Böylece istediği kadar işletim sisteminde senin kodunu çalıştırabilecek. Kod aynı kod. Yani artık şu ayrım ortadan kalkıyor. Ben Windows programcısıyım, ben Linux programcısıyım, bitti. Öncekinde nasıldı? Senin yazdığın kod bir defa senin işletim sisteminin kurallarına göre derleniyordu. Ve sadece o işletim sisteminde çalışıyordu. Başka bir işletim sisteminde çalışmıyordu. Ama burada senin kodun bir defa derleniyor. Ara koda çevriliyor. O ara kodun hiçbir anlamı yok. Ne zaman anlamlı hale geliyor? İşletim sistemin için bu ara kodu yorumlayabilecek programı sen yüklediysen bu kod anlamlı oluyor. Dolayısıyla Java oyunlarının sunan sitelerde size özellikle uyarı olarak der ki Java Virtual Machine kullanmak zorundasınız der. O mesela sorular var ya, Microsoft sınavlarının soruları. Onlar sizden Java Virtual Machine istiyor arkadaşlar. Yani Java ortamında düzenlenmiş sorular. Java Virtual Machine yüklü olacak diyor bilgisayarda. Bu şekilde bir sistem var. Hatta şöyle bir şey de mümkün burada. Şu binary format dediğimiz format var ya arkadaşlar. Bu formatın ne olduğunu açıklıyor. Diyor ki buradaki diyor A görüyorsan kodda diyor burada B'ye çevrilir diyor mesela. Dolayısıyla sen yeni bir işletim sistemi yaptığın zaman bu dili kendi işletim sisteminde çalışır hale getirebiliyorsun. Niye? Kurallarını biliyorsun çünkü. Sen de buradaki B'yi kendine göre C'ye çevireceksin. Şöyle bir program yazıp.
Bunu ben yeterince açık ifade edebildim mi? Bilemiyorum. Eğer problem varsa daha anlatalım arkadaşlar. Problem yoksa .NET'e geçeceğiz burada. .NET de benzer bir mantık izliyor.
Bunların hepsi bir işletim sisteminde mi olur yoksa tamamen yazılımsal olarak mı gerçekleştiriliyor?
Burada şu Java kodunu yazdığınızda önemli değil. İster Linux ister Windows. Tamam. Derliyorsun. Sen hani daha öncesinde exe kodunu dağıtıyordun ya, exe'yi dağıtıyordun programı kurmak için. Sonra exe'yi dağıtmıyorsun da şu binary formatı gönderiyorsun.
Evet abi.
İkinci bir derleme de burada yapılıyor.
Linux için aynı işlemi farklı bir işletim sisteminde gerçekleştiriyor.
Farklı bir virtual machine'da yapıyor. Yani Linux için yazılmış ve şu binary formatı Linux'un anlayacağı dile çeviren bir dönüşüm söz konusu burada. Tamam. İki derleme var arkadaşlar. İki derleme varsa performans düşer. Bu 2, 2, 4. Çünkü 1 burada derliyor. 2 burada derliyor. Ha, siz doğrudan bu kodu dağıtıyorsanız ikinci derleme olmayacak. Şöyle iki derleme olur. Kodu yazdığınız bilgisayarla çalıştırdığınız bilgisayar aynı bilgisayarsa o zaman iki derleme olur. Ama siz zaten ham kodu alıyorsanız çalıştırmak için o zaman bir derleme olur. Çünkü ham kodu şu çevirir. Tamam. Bir ara verelim. Aradan sonra devam.